İçeriği itibariyle doğru olmayan bilginin dolayısıyla bizim tazminat davalarında gördüğümüz konunun ceza boyutunda düzenlenmesi. Ultima ratio diyoruz biz buna. Son çare olarak dünyadaki akım hukuki olarak özellikle Almanya'nın başlattığı bu durum dünyada bütün devletlerin gündeminde şu anda. Mesela Fransa'nın da gündeminde. Fransa'da seçimlere 3 ay kala siz bir siyasiyle ilgili karalama yapamıyorsunuz. Bununla ilgili yasal düzenleme getirmişler. Seçimlere 3 ay kala böyle bir yasal düzenleme ile ilgili bu konuyu sosyal medyada getirilmesine ilişkin bir yasağı biz tartışsak Türkiye'de herhalde işte tamam seçim dönemi ve seçime yaklaştığı için böyle bir...
Zaten şu anda bile şöyle yani işte Erdoğan seçimi kaybedeceğini anladı. O yüzden işte bu yasaları çıkartıyor. İşte seçim öncesi herkesi baskı altına alacak gibi. Mesela Fikret bile bir köşe yazısı yazmış. Ağzım açık kaldı böyle okurken hani böyle.
Şimdi ben orada mesela bu konuyla ilgili çeşitli akademisyenlerin yaptığı eleştirileri tabii ki önemsiyorum. Yani hukuki anlamda. Ama eleştiriyle manipülasyon birbirine karışıyor burada. Bazı gerçekleri söylemediğiniz zaman bu konuyla ilgili yaptığınız eleştiri bir anda manipülasyona dönüşebiliyor. Mesela deniyor ki işte bütün medyanın bu konuyla ilgili sesi kısılacak. Anayasadaki basın hürriyetiyle ilgili madde ayakta. Basın kanunundaki kaynağı açıklamama, hangi şartlarda açıklanması gerektiği, kimin sorumlu olacağına ilişkin bütün düzenlemeler ayakta. Bununla ilgili bir istisna getirmiyor, getiremez de zaten. Dolayısıyla habercilik alanıyla ilgili olarak haberle ilgili bütün işte o görünürdeki gerçeklik, güncel olması, ölçülü olması, kamu yararı unsurlarını sağlayan tüm durumlarda biz bilginin doğru olduğunu kabul etmek durumundayız. Burada aranan bilginin böyle motamot mesela hakim bu konuyla ilgili bilgi, hakim bu konuyla ilgili bir takdirde bulunacak diyor. Bakınız yalanın bu çağda yalan algoritmayla ölçülebilen bir şey artık.